İlk başkanlık döneminden bu yana uygulamaya çalıştığı İbrahim Anlaşmaları ABD Başkanı Donald Trump'ın yine gündeminde. Peki Donald Trump neden İbrahim Anlaşmalarında bu kadar ısrarcı? Gazze ile Çin uluslararası cephede nasıl bir araya geliyor? Hepsi haberimizde.
ABD Başkanı Donald Trump önce İsrail'de ardından Mısır'da konuştu. Trump, İsrail Meclisi'nde ve Şarm El Şeyh'teki zirvede farklı aktörlere hitap etti. Ancak yaptığı iki konuşmada da İbrahim Anlaşmalarından bahsetti. Peki Gazze planı konuşulurken neden konu İbrahim Anlaşmalarına geldi?
7 Ekim 2023'te başlayan harekat bir anlamda bu sürecin çok kritik bir anını bize ifade ediyor. Ama tabii ki ardından gelen 2 yıl boyunca İsrail'in bölgede yaptığı katliam ve soykırıma varan eylemleri bize yeniden bir gündem yarattı. Çünkü bu ateşkesi temin etmek için Trump bölgeye yeniden önem verdi ve Mısır'daki ateşkes gösterisini aslında Orta Doğu'da barış temasıyla manşete çıkarttı.
Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz, Arap ülkeleriyle normalleşme sağlayarak İsrail'in güvenliğini garanti altına alan İbrahim Anlaşmaları'nın küresel ölçekte Çin'i de hedef aldığını söyledi.
Bu anlamda İbrahim Anlaşmaları sadece Orta Doğu'dan ibaret bir mesaj içermiyor. Küresel hatta Çin'i sınırlayacak ve Çin'i bölgede zayıflatacak bir anlamda bir işbirliği olarak karşımıza çıkıyor. I2U2 ittifakı da İbrahim Anlaşmalarına bir ilave genişleme fırsatı veren Hint-İbrahim Anlaşmaları kapsamında değerlendirilmeli. I2U2 ile neyi kastediyoruz? İki tane Birleşik Devlet sürecin içerisinde. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri Birleşik Arap Emirlikleri. İki tane ismi İ ile başlayan ülkede İsrail ve India. Şimdi bu çok ilginç bir denklem. Yani Hindistan, Orta Doğu'nun iki ülkesi Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve ardından ABD. Şimdi bu denklem genişletilmiş bir İbrahim Anlaşmaları mantığını bizim karşımıza çıkartıyor. Ve aslında burada da yine Çin'in yerine Hindistan'ın yükseltileceği, üretimin Hindistan'a kaydırılacağı ve belki bölge petrolünün de Hindistan'a satılarak Hindistan'ın iş gücüne katılması ve yükselen nüfusuyla dünyanın üretim üssü olması planlanıyordu. Aslında bu süreçler, bu tartışmalar hala devam ediyor.